Ustam ne yapıyorsun orada?
Ustalar çalışıyoruz, görüyor. Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Seninkisi bir aşk hikayesi.
Evet.
Güzel. Çatıda mono ucu mu bağlıyorsun?
Volvo yapıyorum.
O da güzel.
Bak yerim dar. Güldürme. Aşağı düşerim.
Aman ustam dikkat et. Sen daha çok lazımsın.
Etme sen bilin.
Ha. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Böyle şeyler söylediğin sürece tatmin olmuyorum.
Yapma ya.
Tabii. Beni benden alıyor. Haberin olsun.
Tamam.
Dur ışığı kapatma. Bekle. Işığını bari kullanalım.
Bekliyorum. Işığımla ışığın olayım diye uğraşıyorum usta.
Tabii tabii.
He.
Kesin.
Aydınlatmak istiyorum oraları.
Gene bir itlik puşluk peşindesindir bilmiyorum ama.
Yok estağfurullah. Ne demek?
Yapma mı?
Yok yapmam yapmam.
İyi o zaman seviyorum seni.
Ben de seni çatıda yapmam öyle şeyler.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Atlarım bak aşağı.
Aman dur.
Nobalı senin boynuna.
Yok çok ben babalı falan çekemem.
Ne?
Babalı falan çekemem ben. Daha çok lazımsın ustam, dur bakalım.
Etme sen bilin.
Aynen. İşte onu ucu oraya bağla. Monofazi, trifazi, Fars, toprak, yıldız, üçgen.
Ondan sonra faz nötr parayı götür.
Ha.
3 faz bir nötr gerileri götür ha.
Bağla fişi, tak, işi bitir.
Dur bekle. Sakın kapatma.
Kapatmıyorum.
Kablonun telleri çok çok kopuyor ya. Öteki türlü. Bir şey söylesem inanır mı?
İnanırım tabii.
Titriyorum.
Müslümanım ben. Ben de titriyorum.
<laughs>
Yağmuru yedik, şimdi de rüzgarla kuruyoruz, iyi mi? Çamaşır gibi.
İşte biz böyle kolay kolay gelmiyor.
He.
Doğru mu abi?
Yarın bize free tatil vermeleri lazım.
<laughs> Kim?
He?
Kim verecek?
He? Mustafa Demir.
O dediğin yaş iş biraz.
Yaş mı?
Yaş.
Ama kaçtayız?
<laughs> O zaman bacak gitti zaten. Dur. Dur güldür. Bacak gitti zaten.
Tamam.
Bacağım şu an kilitlendi.
Dikkat et, dikkat et. Halbuki burası çukura da düşüyor. Niye böyle rüzgarlı?
Ha?
Çukurun içine kalıyor aslında burası diyorum yani. Gene de rüzgarlı diyorum yani.
Sen gözyaşım hiç dinmeyecek.
Bir şarkı patladı sanırsın ustam Melih.
Utanmam, yenilmem, mutsuzluk.